Gazeteci Merdan Yanardağ'ın tutukluluğu biliyorsunuz. Hakkında ilk önce suçu ve suçluyu övme, terör örgütü propagandası yapmak suçlarından soruşturma başlatıldı. Kısa bir süre sonra işte bir baktık ki yine tutuklanma kararı ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi tüm bunlar söz konusuyken aslında kendisinin ifadesinde şu da var. Tabii ki bir montaj olmadığını ifade ediyor ama konuşmasının bir kısmının cımbızlanarak özellikle sosyal medya üzerinden bir kara propaganda başlatıldığını, ardından böyle bir kararın verildiğini ifade ediyor. Ve aslında AK Parti milletvekili Galip Ensarioğlu'nun sözlerini aktarıp eleştirdiğini, ironi yaptığını da söylüyor. Şimdi hukuki açıdan baktığımızda hem bu kadar süreç var ve herhalde 2-2,5 gün sonrasında böyle bir karar çıkmış vaziyette. Merdan Yanardağ'ın tutuklanması sizce ne kadar hukuki, hukuk normlarına uygun?
Şimdi bir kere tutuklamaya ne zaman başvurulabilir? Bir kişi suçlandığında kaçma veya kanıtları karartma iddiası söz konusu ise Merdan Yanardağ'ın soruşturulmasına konu olan konuşması kayıt altında bir konuşma. Öte yandan Merdan Yanardağ'ın kaçacağına ilişkin hiçbir somut bulgu yok. O halde böyle bir soruşturma zoraki bile açıldığında tutuklamaya yönelik söz konusu iki nedenden herhangi biri zaten mevcut değil. Böyle bir durumda bırakın soruşturma açmayı, tutuklama tedbirine başvurulması bile ortadaki çelişkiyi açıkça gösteriyor. İki, tutuklanma gündeme geldiğinde tutuklama ağır bir durum yaratıyor ise daha orantılı olmak üzere tedbirlere başvurulmasını yasa belirtiyor. Bunlar adli kontrol dediğimiz yurt dışına çıkış yasağı, bulunduğu yerde imza verme gibi birçok tedbirleri sıralayabilirsiniz. Böyle bir tedbire bile başvurulmadan doğrudan tutuklama yoluna gitmek karardaki hukuka aykırılığı bize açıkça gösteriyor.
Evet ve tabii ki baktığımızda şimdi sadece bir isim üzerinden konuşuyoruz. Merdan Yanardağ ismi üzerinden konuşuyoruz da.
Evet. Bütün olaylar için böyle. Bütün olaylarda böyle.
Evet.
Son dönemlerde soruşturmalarda özellikle muhalif kimlikler, basın mensupları, aydınlarla ilgili soruşturmalarda tutuklamaların bu şekilde hukuksuzca uygulandığını hep görmekteyiz ve bu durum adeta kurallaştı. Bu özgürlüklerin ne derece tehlike altında olduğunu, yargının da ne derece bağımsızlıktan uzak olduğunu bize artık çok açıkça gösteriyor.